Evet. Hostelimizden çıktık. Rossio tren istasyonuna doğru gidiyorum. <laughs> Arkamdaki merdivenleri veya az önce önde gördüğünüz üzere yine indik bir yerlerden. İnşallah doğru bir yere gidiyorumdur. Yani Google Maps'e uydum. Bu merdivenleri tekrar geri çıkmak istemiyorum. Merdivenler devam ediyordu. Ne oluyor? Sabah sabah çıkar çıkmaz büyük şok. Yani bu kadar merdiven ineceğim bilseydim asansörlü yoldan giderdim. Yol üzerinde giderken burada da balıklar var. San Domingo Kilisesi diyor. Oo, burada da daha güzel bir şey varmış. Ama ne olduğunu tam anlamadım. Yine bir meydana geldim ama büyük ihtimal Domingo meydanıdır bu da. Başka doğru gidiyorum bakalım. Meydan burasıymış. Az önce gösterdiğim yapı tiyatroymuş. Ama önde evsizler yatıyordu. Yani Ulusal Tiyatro'nun önünde de evsizler yatmasın. Burası da Rossio tren istasyonu. Oradan Sintra'ya giden trene bineceğim. Boştayken bundan da bahsedeyim. Bu toplu taşıma kartı. Çeşitli özellikleri var. Ben günlük pas almıştım. 24 saat geçerli trenlerde, metrolarda vesaire. Bu Sintra'ya giden trende de var. Mesela geliyoruz, okutuyoruz ve geçiyoruz. 24 saat geçerliydi. Yani ben dün 11-12 gibi aldım desem, yani bugün sadece en son basımını yapmış gibi oldum. 10.70 yani teker teker çok kullanılacaksa metro, tren vesaire. Mesela dün Belem'e gittik. Orada da treni kullandık. Sonra otobüse bindik. Sonra tramvaya bindik falan. Bayağı faydalı o konuda. Evet, Sintra trenine bindim. Tren böyle 41 geçe kalkıyor. Ben ve yanımdaki 150 turistle beraber Sintra'ya gidiyoruz. Evet, Sintra'dayız. Trenle geldik Lizbon'dan. Pena Palace işinde biraz patladık. Sabah biletleri bitmiş. Ben oradan alırım diye düşünüyordum. 1'e kadar alabildim bileti. Yani saat 1'de girişi var. Buradan merkezden otobüsler kalkıyor. Tek yön 4-10 centmiş. Ya 4.10 centmiş. O zamana kadar işte Pena'nın, Sintra'nın merkezini gezeyim dedim.
Aynı zamanda internette o Daily Pass'la, yani Sintra Daily Pass'ıyla işte Cabo da Roca'ya, Cascais'e falan gidileceği de yazılıyordu ama yanlış bilgiymiş. Sadece buradaki Daily Pass'ta Sintra içinde dolaşan trenden, yani otobüse istediğin kadar binebiliyor musun? Yani o zaman Daily almaya gerek yok dedim. Tek yön alırım. Bir de üstüne şey alırsam yine bir tane daha Lizbon'un Daily Pass'ından, buradan da Cascais'e tren varsa Cabo da Roca iptal, Cascais in olur. <laughs> O zamana kadar Sintra'nın merkezde takılalım bakalım. Historical Center'ında neler varmış. İşte karşımdaki binayla başladım. Evet, görüntüyü Sintra <laughs> Merkez Kilisesi'yle açıyorum. Arkamda da National Palace var. Sintra'nın sarayı. Buraya girmeyeceğim. Çünkü neden gireyim? Çok gerek olduğunu düşünmedim. Yani yapı o kadar ilgi çekici gelmedi. Tabii yine kendi çapında güzel tarafları var ama yani esas yer burada Pena Palace. Yine başladık yokuşlara çıkmaya. Burada aralarda çeşitli rotalar yapmışlar. Yok işte 2 kilometrelik, 3 kilometrelik falan. <laughs> En zorunu en başa koyayım dedim. Ötekiler daha düz ayak gibi duruyordu. Yürümeye devam, yürüyoruz. Bakalım bugünü kaç adımla kapatacağız. Turizm ofisi de buradaymış. İçeri girelim bakalım. Öğrenelim bir şeyler ya. Anlatsınlar. Nereye gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Gerçi çok zamanım kalmadı otobüse binmek için ama girelim, dinleyelim. Önemli. Yokuşlara devam ediyoruz. Quinta da Regalaria diye bir yere gidiyorum. Regalaria diye yazılıyor ama Portekizce'de baştaki R harfi H şeklinde okunuyormuş. Bu da ayrı bir bilgi olsun. Gidiyoruz bakalım nereye. Gittiğim yerin görüntüsünü tam bilmiyorum. O yüzden sadece Google Maps'te olan yere yürüyorum. Buradan da geri döneceğim zaten. Tren istasyonunun oraya gideceğim tekrar. Otobüs oradan kalkacak. Oradan devam edeceğiz Pena'ya. Turlar aşağı doğru inerken önde ağaç adam yürüyor. Bu tarafa doğru gidecekmişim. Az önce gösterdiğim yokuş var ya, yanlışlıkla çıkmışım onu.
Evet, söz konusu yer burasıymış sanırım. Bir çalışma var. O yüzden aşırı ses geliyor olabilir arkadan. Buraya kadar geldim, içine de girmem bunun büyük ihtimalle. Bu arada önümde güzel bir gölet varmış. Bu şekilde. Güzel yermiş aslında. Yani girilebilirdi ama ben anca Sintra'nın merkezine yürürüm. Oradan da otobüse binip yani bir saat falan sürüyor diyorlar o yokuşlara çıkmak. O yüzden anca giderim dedim. Ezilmeden de hem konuşup hem <laughs> yürüyebilirsem işte tren istasyonuna doğru geri dönüyorum. O ana yer var otobüslerin kalktığı. Oradan hem bileti alacağım. Erken gideyim bir ortalık koklayayım Pena Sarayı'nda. Yani nerede ne yapılıyor, nasıl yapılıyor? Bunlar önemli. Bu arada vızır vızır araçlarla her yere turist geliyor. Yani Portekiz bayağı kalabalık. Bayağı. Yine kuyruk. Hırsız tutmalı. Evet, bayağı yokuşlu dönemeçli bir yoldan sonra geldik. Gene indik daha doğrusu. Yine kuyruk var, bekleyeceğiz gibi geliyor. Ama bunda saat var, o yüzden çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Otobüs çekecektim. Otobüs çok kalabalıktı. Ama bakalım ya. Bıktım.
Oh, it takes this long. Oh, it takes.
Otobüse bindim. Transfere yukarı doğru gidiyoruz.
Now you know to warn everyone. I
Gideceğiz inşallah daha doğrusu.
time to get up from.
Evet, yukarı çıktık servisle. Şu an ilk manzara bu şekilde. Girişime daha 15 dakika var. O yüzden onu bekleyeceğim. Ama nereden girildiğine bir bakarım. İnceleyeyim ortalığı. Olmadı biraz dinlerim. Burada yani zamanında gelin. Zamanında gelmezseniz no delay tolerance falan yazıyor. Yani ne kadarmış? 5 dakikalık bir yürüme varmış. Benim 15 dakikam var. 10 dakikada orada beklerim. Çok olmayacak şey değil. Yani yukarı doğru çıkıyorum. O <laughs> her zaman olduğu gibi. Ama manzarası da güzel buranın. O kadar çok yukarı çıktık ki. Evet, saatimizin sırasına geçtik.
Çıkanlar. Ben de buradayım. Saat 1'in sırası. Alıştık. Artık kuyruklar kuyruklar. Şurada da şehir var. Burası yazlık saray olarak inşa edilmiş ve 45 yıl sürmüş yapımı. Bayağı renkli etraf. Evet. En güzel manzaralarından birine geldim galiba. Öyle devam ediyor. Şu içeride küçük bir şapel var. Buralar çok esiyor, direkt giydim üstümü. Yani en güzel fotoğrafım montla oldu galiba. Arkamızdan da şöyle koyarsak belki bir fotoğraf da buradan alırız. Devam edeceğiz biraz daha ön tarafa geçeyim. İçeriye de girebiliyorum aslında, içeriye de gireyim. Aslında bir fotoğraflık daha yer var. Onun manzarasını göstereyim hemen. Hemen fotoğrafı da göstereyim. Manzara da böyle, bu kadar yukarıdayız yani. Rüzgarın sesi gelmiştir şimdi. Arkamda bir sürü poz veren insan. Yani aşağıdan da böyle herkes çekiyor.
A ver, el sol está allí.
Arka taraf soğuktu. Burası sıcak. Şu an üstümdekini birazdan çıkarmam gerekebilir. Çünkü burası güneş alıyor. Yani kalenin iki tarafı arasında 3 derece fark var. <laughs> Öyle oldu. Evet. İçeri girdik. Yani buranın da parasını verdik. Buraya da girelim. Niye girmeyelim? Şöyle. Aa, burası hafif Fasların riyadlarını andırıyor. Aynı zamanda Barcelona'da Picasso Müzesi'nde de bunun gibi bir orta alan vardı. Yani hafif riyadımsı. Ya büyük ihtimalle yani sonuç olarak İberya bölgesinde ikisi de. Bunlar biraz Fas etkisi. Biraz Fas demeyelim de Emevi etkisi diyelim. Daha doğru.
Sarayın iç kısmında yemek takımları vesaire var hep. Şaşırtmadı çünkü yine Barcelona'da, Casa Mia'da da böyleydi. İçeride herhangi bir şey olduğu zaman, yani ne bileyim oranın zenginin evi olduğu zaman içeride yok koltuk takımıdır. Aynen. İşte bu şekilde şeyler var. Oluyor. Yani bunlar iç ortamda gösterecek çok bir şey olmadığı için ben dönüp dolaşıp yani burayı göstereceğim. Burası büyük ihtimalle içerisinin en güzel yeri. Evet, içeride monarşiyi tekrar tattıktan sonra dışarı bizi kafeteryaya yönlendirdi içerideki rota. Yani <laughs> monarşiden kapitalizme doğru bir yol olmuş gibi oldu. Ama buranın da şeyi güzel. Yani şöyle
Bueno, que hoy hacemos comida cena, ¿eh?
bir görüntü var. Evet, insanlara makine telefonu verip fotoğraf çektirme seansından <laughs> sonra çıkışımı yaptım. Artık sıkılmaya başlamıştım. Yani birkaç güzel fotoğrafım da oldu. Yeterli mi? Yeterli ya. Yani olabildiğince oldu. Yani bundan fazlası yalnız seyahat ederken zor. Normalde aşağı servise inerdim de. Yani bahçelerini de görelim. Hem biraz da temiz hava, oksijen alalım dedim buradan. Yokuş inine gidiyoruz. Gerçi yokuş inmek de yoruyor artık. Ama yani güzel yeşillik, bahçeler. Zaten yukarıdan gözüküyordu nasıl oldu. Buradan da böyle. Yani basamaklar da var. Bakayım. Herkes bu taraftan gidiyor, ben de bu taraftan gideyim o zaman. Vale dos Lagos. Yani göllü möllü <laughs> bir yerlere geldik. Ama yani bilerek gelmiyorum çıkış ararken. <laughs> Yani yokuş aşağı gitmem gerektiğini biliyorum sadece. O şekilde ilerliyorum. İlerlerken de görülecek yerleri görüyorum. Yani hepsi zaten bir rotanın üstünde büyük ihtimalle ana yolu takip edersem artık çıkışa da varırım diye düşünüyorum. Evet.
Şöyle de etrafımız var. Burada küçük bir çardak demeyeyim de çardamsı bir yapı gördüm az önce bahçede. Üstünde Arapça yazılar vardı. Tamamen burası bu Arap kolonilerin, yani Emevilerin vesaire yerleştiği veya bir şeyler yapıp üstüne İspanyolların eklediği yerlerden olabilir. Evet, Sintra'dan ayrılıyorum. Yani tren, bilet makineleri çok kötü. Kart kabul etmiyor, barkod kabul etmiyor. Sadece coin. O da yani daily aldım yine 10 küsür çıkmadı yani coin olarak. Neyse gişe buldum falan derken az daha kaçırıyordum. Bir teyze yerini verdi anca koşa koşa yetiştim yani ama gerçi şimdi oturuyor. Evet, 1-2 dakikam daha falan varmış en fazla. Ama yani kartla ödeyecektim, olmadı. İki tane şeyin de makinenin de çalışmaması zaten ayrı facia. Yani Sintra sıkıntılı. Yani böyle olacaktı. Biraz daha kalsaydım. Evet, asansörden iniyoruz. Hostele giderken kullandığım ilk asansör Elevador do Castelo diye geçiyor. Yani geçen göstermiş miydim hatırlayamadım da bir göstereyim dedim. Tabii bununla da bitmiyor yolumuz. Bir tane daha asansör kullanacağız. Ondan sonra da yokuş çıkacağız bildiğiniz üzere. Evet. Lizbon'da son günden günaydın. Bugün yarıya kadar biraz şehri gezip öğleden sonra gara gidip artık Porto'ya geçiyorum. Yani bakalım saat daha 9. Daha turistlerin hepsi ortalığa çıkmamış olabilir. İnşallah çıkmamışlardır. Birkaç yer rahat rahat gezerim. Gezdikçe de görürüz. Evet, şimdi Elevador Santa Justa'nın Carmo Rahibe Manastırı tarafındayım. Orada çok fazla kuyruk oluyor. Ben de öteki tarafından gireyim dedim. Yani baktım kuyruk, yani bir saat beklemek falan kuyruk vardı. Biraz yokuş çıkarak asansörün öbür tarafına varıp yukarıdan aşağı inerken daha az kuyruk oluyor dediler. Ben de o kısmı buldum. Şu an oradayım. Bu da asansör. Şöyle aşağı iniyor. Aşağıdaki kuyruk da gözüküyor sayılır.
Evet, yukarısı böyle. Gelmişken asansörle aşağı ineyim dedim. Asansörü bekliyorum, bakalım. Onu deneyelim bir de. İçerisi de böyle. Aşağıda çok sıra varken yukarıda direkt binebiliyorsun. Aşağı inmek için. Bu da farklı okuyucuları buranın. Az önce ilk defa Lizbon ziyaretim sırasında bir kiliseye girdim. Ama bir şeyler okunuyordu, o yüzden video almadım. Burası da Brasileia diye gayet güzel bir yere benziyor. Bilmiyorum ne var içeride ama kafe, pub, daha çok bistro gibi galiba. Yani bayağı güzel ama yani Brezilya'nın rengi yeşilden biraz alınmış. Bu arada sabah serindi ama sonra tekrar sıcak olmaya başladı. Birazdan üstümü çıkaracak gibi duruyor. Bu arada bir tane daha kiliseye girdim. Hemen şuradakine. Şurada da kilise var. Şuradan gelince de kilise var. Yani bir 100 metre içinde 3 tane kilise falan var yan yana. Ve üçü de yani büyük kiliseler. Bir tanesi İtalyan kilisesi diyor, ötekini bilmiyorum. Ama ikinci girdiğim meydan adını falan vermiş. O yüzden herhalde büyük kilise, bir de millet oraya gidiyordu, karşıdaki yere. Burası hem yokuşuyla hem de sık geçen tramvaylarıyla tramvay fotoğrafı yakalamak için güzel bir yer oldu. Kilise de bayağı bir kiliseye benziyor. Ama biraz daha şey yakalamak için tramvay fotoğrafı Elevador da Biqueira gidelim. Alışılageldiği üzere yokuşlar.
Az önceki yolu bununla çıktık. Bir Lizbon klasiği olduğu için Sir Tramvay. Herkes dört bir yanında fotoğraf çektiriyor şu an. Ben de dahil. Yani videoyu alıyorum tabii. Durum bu. Elevatör dakikadan bir git gel yaptıktan sonra şimdi Time Out Market Lizbon'a gideceğiz. Giriş şöyle. İçerisi kocaman bir yer diyeyim. Yani minimum yiyecek, içecek her şey var. Mercado de Ribeira galiba orijinalde ama kimse öyle demiyormuş. Yani İngilizce adı daha bilindik. Şimdi içeriği göstereyim. Öyle bir yer. Bayağı güzel yani. Belem'de, Hastan'da Belem'e girdikten sonra Time Out Lisbon'da da seyircilerin natalar var. Kahveyle en iyi gidiyor dediler. Şimdi onları yiyeceğim. Şimdi buradan da çıktım. Metroyla Praça de Comércio'nun oraya gidip biraz takılıp belki birkaç tane daha fotoğraf çekip hostele çantamı almaya, oradan da artık Oriente'ye gideceğim. Porto'ya gitmek üzere. Bakalım daha sonra Porto'da bizi neler bekleyecek. Bundan sonraki video Porto'dan mı olur ya yoldan olur büyük ihtimalle ama belki arada bir şeyler daha çekerim. Evet. Oriente Garı bu şekilde. 4.30'da benim otobüsüm. O yüzden daha zamanım var. Dayıya sordum. Dayı dedi ki 10 dakika önce gel yeter. O yüzden ben bir tren istasyonuna bakacağım. Görüntüsü çok iyi duruyor. Bir içeriye gireyim. Bir AVM var. Oradan bir süpermarketten bir şeyler alayım yolluk. Belki bir şeyler de yerim, atıştırırım. Aşağı yukarı işte bir saatim olduğu için. Şöyle geçelim. Şimdi de şey göstereyim işte. Tren garını. Tren 25 euroydu. Ben otobüsü 5 euroya aldım Porto'ya. Şimdi gara bakalım. Garı da görelim. Aslında ben gardan geçmişim. Önümüzdeki AVM'ymiş. Ben AVM'yi çektim zaten. Gar diye AVM'yi göstermiş oldum.
Abimin adı Vasco da Gama. Tanıdık geldi mi? Şöyle bir elektronik mağazasının iki şeyin fiyatını söyleyeyim. iPhone 14 Pro'ya baktım. 1169 euroydu. Yani tax free hali 25 bin lira gibi bir şey. Tax free'de hadi kayda falan say. Belki biraz daha fazla olabilir kayıt. GoPro 11'de 16 bin liraya denk geliyordu. Yani Portekiz'le Türkiye arasındaki fiyat farkı. Sanırım benim otobüs o. Birazdan binerim. Ve Porto'ya yolculuk başlıyor.